Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda problemleri şıklardan giderek nasıl çözebiliriz? Bununla ilgili soru çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Bir bilgi yarışmasında kurallara göre yarışmacılara her doğru cevap için 10 puan verilirken her yanlış cevap için 5 puan silinmekte. 26 soruyu cevaplayan bir yarışmacı toplam 170 puan aldığına göre doğru cevapladığı soru sayısı kaçtır? İlk sorumuz basittir arkadaşlar. Çünkü basit soru üzerinde size tekniği anlatacağım sevgili arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin. Sınavdan önce kesinlikle ve kesinlikle bilmeniz gereken bir tekniktir. Sevgili arkadaşlar, doğru cevaplara bakın, her doğru cevaba 10 puan veriliyor. Her yanlış cevaba 5 puan siliniyor. Doğru mu? 5 puan kaybediyor. Toplam 26 tane soru var. Sevgili arkadaşlar, eğer şıklardan gidiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle C şıkkından başlıyorsunuz. Bakın, C şıkkından başlıyorum. Doğruların sayısı, yanlışların sayısını yazalım. Bunu yavaş yavaş uzun uzun anlatacağım ki bu basit soru üzerinde size tekniği vereyim. Diyor ki 26 soruyu cevaplayan bir yarışmacı toplam 170 puan aldığına göre doğru cevapladığı soru sayısı kaçtır? 26 sorudan 18 tanesi doğruysa eğer, yani 18 tanesi doğruysa 26 sorudan geriye kaldı 8 tanesi, demek ki yanlıştır. O zaman puanını hemen hesaplıyoruz. Arkadaşlar, doğru cevaplar 10 puan getirmiyor mu? 18 çarpı 10 180 puan geldi. Yanlış cevaplar 5 puan kaybettirmiyor mu? Evet, 8 tane yanlış yapmış. 8 kere 5 40 puan kaybetti. Toplam kaç puan oldu? 140. Tuturduk mu? Hayır. O zaman cevap C değil. Bundan sonra yorum yapacaksın. Bundan sonra yorum yapacaksın. Bak, eğer benim bulduğum puan ne? 140. 170 puan almış bu gerçekte. Daha az bir şey buldum. O zaman doğru sayısının daha yüksek olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman doğru cevapladığı soru sayısı 18 değilse 17 de değil, 16 da değil. Çünkü 17 ve 16'yı eğer denersem daha az puan almış olur ki 170'i tutturamam. O zaman cevabımız ya Denizli'dir ya da Edirne'dir arkadaşlar. Bundan sonra nasıl bir strateji geliştirmeliyim arkadaşlar? Bakın, bir hamlede ne yaptım? 3 tane şık elendi. Bir hamlenizde 3 tane şık eliyorsunuz ve 2 hamlede soruyu çözüyorsunuz. Şimdi bunu deneyeceğim. Eğer cevap buysa zaten budur. Bu değilse budur. Bakın hemen deniyorum. Kaç tane doğrusu var? 18 tane, 19 tane doğrusu varsa kaç tane yanlış? 26 sorudan 19 tanesi doğruysa geriye kaldı 7 tanesi de demek ki yanlıştır. 19 çarpı 10 190 puan eder. Her yanlış 5 puan siliniyordu ya. 7 kere 5 35 puanı silinecek. Belli bu da arkadaşlar sonu 5'li bir şeydir. Yani kaç olur? 170 olmadığı kesin. Bu da olmadı. O zaman tek bir seçenek kaldı. Cevabımız Edirne. Siz deneyerek bulabilirsiniz. İsterseniz sizin için hemen deneyebilirim arkadaşlar. 20 doğrusu varsa 26 sorudan 6 yanlışı vardır. 10 çarpı 20 200. 5 çarpı 6 30 çıkarsak gerçekten bakın 170 cevabımız Edirne oluyor. Basit bir soru üzerinde bu tekniği gösterdim. Şimdi karmaşık sınav sorularına benzer sorular çözeceğiz arkadaşlar.
A ve B adlı bilgisayar programları kullanıcıları sırasıyla ilk 5 ay ve ilk 3 ay ücretsiz sunulmakta. Sonraki her ay için sırasıyla 30 TL ve 45 TL ücretlendirilmektedir. Berk A programını kullanmaya başladıktan 2 ay sonra B programını da kullanmaya başlamış ve belirli bir süre sonra bu iki programı kullanmayı aynı anda bırakmıştır. Berk bu iki program için toplam 600 TL ödediğine göre A programını kaç ay kullanmıştır? A programını kaç ay kullanmıştır? Şimdi acaba cevap C mi? Bakıyorum. A programını 15 ay boyunca kullanmışsa B programını kaç ay boyunca kullanmıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir cümle var. Diyor ki Berk A programını kullanmaya başladıktan 2 ay sonra B programını da kullanmaya başlamış. Yani B programını A programından 2 ay daha eksik. Doğru mu? Bakın A programını kullanmaya başladıktan 2 ay sonra B'yi kullanmışsa, eğer cevap C ise, eğer A programını 15 ay kullanmışsa B programını da 13 ay boyunca kullanmıştır. O anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi A programı ilk 5 ay ücretsiz. O zaman 15 ay boyunca kullanmışsa eğer 10 ay için para verecek. 10 ay için para verecek. B programı ilk 3 ay ücretsizmiş. 13 ay boyunca kullanmışsa ilk 3 ay ücretsizse 10 ay için para verecek. Şimdi A programı her ay 30 lira para verilmiyor mu? 10 çarpı 30 buradan 300 TL geldi. B programı aylık ne kadarmış? 45 TL'ymiş. 10 çarpı 45 450 TL. Toplam ne kadar para oldu? 750 lira oldu arkadaşlar. Ama bize demiş toplam 600 lira para ödemiş. O zaman cevap C değil. Bu bir. Cevap C değil. Biz ne bulduk arkadaşlar? Toplam paradan daha fazla bir para bulduk. O zaman bu aylar, yani A ve B programını daha az kullanmış. Daha az aya gitmemiz lazım. Yani cevap 17 değildir. Cevap 20 de değildir. Neden? Çünkü 15'i hesapladık. Yani 15 ay boyunca A programını kullanmışsa çok fazla para çıktı. Bizim daha az para bulmam, 750'den daha küçük, yani 600'ü bulmamız lazım. O zaman bunlara gitmemiz doğru değil. Bakın C şıkkını denedim. İki tanesi otomatikmen elendi arkadaşlar. Şimdi cevap ya B'dir ya da A'dır. Bir tanesini deneyeceğim arkadaşlar. İkinci hamlede bu soruyu çözeceğim. Bakın A programını kaç ay kullanmıştır? Acaba A programını 13 ay boyunca mı kullanmış? O zaman B programını da 11 ay boyunca kullanmıştır. Çünkü B programını 2 ay daha az kullanmıştı. A programı ilk 5 ay ücretsizse 13 ay boyunca kullanmışsa 13'ten 5 çıkarsam 8 ay boyunca para verecek. B programı ilk 3 ay ücretsizmiş arkadaşlar. 11'den 3 çıkar, 8 ay boyunca para verecek. O zaman 8 kere 30 240 lira A programı için para verecek. 8 ay boyunca B programı için para verecek. Aylık 45 lira. 8 kere 45 kaç eder? 8 kere 45 kafadan hesaplıyorum. 360 toplarsa kaç oldu? Gerçekten 600 oldu. O zaman cevabımız Bursa. Eğer cevap Bursa çıkmasaydı arkadaşlar direkt cevap Adana'dır diyecektik. Bakın iki hamleyle bu soruları çözebiliyoruz. Hocam bütün problem soruları bu şekilde çözülür mü? Hayır arkadaşlar. Bütün problem sorularını bu şekilde çözemiyoruz. Ama sınavdan önce bu tekniği bilmeniz lazım. Çünkü bazı sorular var ki gerçekten şıklardan giderek iki hamleyle soruyu çözebiliyoruz. Şimdi Bir sepete bir miktar elma vardır. Ali, Veli ve Deli adlı 3 arkadaş elmaları aşağıdaki gibi paylaşıyorlar. Ali elmaların yarısından 3 fazla elma, Veli kalan elmaların yarısından 3 fazla elma, Deli de benzer şekilde kalan elmaların yarısından 3 fazla elma almıştır. Sepete paylaşımdan sonra hiç elma kalmadığına göre başlangıçta kaç elma vardır diye sormuş. Hemen C'den başlıyorsunuz. Her zaman C'den başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sepette başlangıçta kaç tane elma olsun? Diyelim ki 38 elma olsun. Bakalım cevap C mi acaba? Hocam bunları denklem çözerek de çözebiliriz. Çok kolaydır. Ya denklemle çözmüyorum. Şıklarda teknik gösteriyorum. Şıklardan gitmiyorum. Tamam. Çok güzel. Sepette başlangıçta kaç elma var diye sormuş. Bakalım 38 dedik. 38 mi acaba? Ali yarısından 3 fazla elma almış. Yani Ali gelmiş bunun yarısını almış. 19 tane almış. Yarısı 19'dur. 19 alırsa 19 kalır. Ali bir tane 3 tane daha almış. 19'dan 3 çıkar. 16 kaldı. Ali aldıktan sonra 16. Sıra Veli'ye geldi. Veli kalan elmaların yarısından 3 fazla elma alır. Kalan elmalar 16 tanedir. Yarısını alsa 8 tane alsa 8 tane kalır. 3 tane daha alacakmış. 3 tane daha alsa 5 tane kaldı. Ondan sonra Deli'ye geldi sıra. Deli kalan elmaların yarısından 3 fazla elma kalır. 5'in yarısı 2,5. Bir kere bu değil. Cevap bu değil ama yine devam edeceğiz. Devam edeceğiz. 5'in yarısını alacağız. Bak Deli benzer şekilde kalan elmaların yarısı. Yarısını alsa 2,5 alsa 2,5 kalır. Ve sonra da 3 tane alacak. 3 tane alsa eksilere gitti bu. Eksi 0,5 oldu. Yani eksilere gitti. Yani demiş ki bu paylaşımdan sonra hiç elma kalmamış. 0 elma kalmış arkadaşlar. Ben eksi buldum. O zaman başlangıçtaki elma sayısı 38 değil. Şimdi yorum yaparak iki şık daha eleyebiliriz. Nasıl? Sevgili arkadaşlar, elma sayısı 0 olacakmış. O zaman elma sayısı daha fazla olmalı ki eksi çıkmasın. Doğru mu? Cevap C olmadığı gibi şunlar da olmaz. 38'den büyük olmalı. Cevap ya A'dır ya da B'dir arkadaşlar. Şimdi B'ye geliyorum. Acaba cevap B mi? Ali gelecek yarısından 3 fazla elma alacak. Bunun yarısı 21'dir. 21 tane alsa 21 tane kalır. Ali bir tane 3 tane daha alacak. 3 tane daha alsa 21'den 3 çıkarsa kaç olur? 18 mi? Evet, evet, evet. Çok güzel. Harikayız. Veli sıra sana geldi. Yarısını al kardeşim. Aldım. Kaç tane aldın? 9 tane aldım. 9 tane kaldı. 3 tane daha al kardeşim. 3 tane daha alırsan 6 tane kaldı. Deli'ye sıra geldi. Deli benzer şekilde yarısından 3 fazla elma kaldı diyor. Deli 6 tane kalmış. 3 tane al. 3 tane aldım. 3 tane kaldı. 3 tane daha alacaksın. Bak 3 tane daha yarısını aldı 3. Yarısı 3 tane daha alırsa 0. Gerçekten cevap Bursa arkadaşlar. Cevap Bursa çıkmasaydı cevap Adana diyecektim. Yani iki hamleyle bakın iki hamleyle şıkları tarıyoruz ve iki hamleyle soruyu çözüyoruz. Yoksa bütün şıkları deneyerek bulursak cevap E olsa mahvolduk arkadaşlar. Olmaz. Tamam. O yüzden iki hamleyle. Birinci hamlemiz C'yi deniyoruz. C ile beraber iki şık daha eleniyor. Böylelikle 3 şık eleniyor arkadaşlar. Sonra geriye kalan iki şıktan bir tanesini deniyoruz. Cevap ya odur, o değilse diğeridir diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Bir otel konaklama şirketinde kiralanan A tipi ve B tipi odalar için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A tipi odaların iade süresi 20 gün, B tipi odaların iade süresi 30 gündür. Bu süreler için sabit bir ücret belirlenmiştir. Bu süreleri aşan her gün için A tipi oda başına 150 TL, B tipi oda başına 250 TL para cezası ödenecektir. İki aile A tipi ve B tipi olmak üzere aynı gün iki farklı oda kiralamış ve daha sonra bu iki aile de bu odaları birlikte iade etmiştir.
Bu odalar için toplam 5500 TL para cezası ödenmiştir. Buna göre A tipi daire teslim alındıktan kaç gün sonra iade edilmiştir? Vey, mahvettiniz bizi. Mahvettiniz bizi. Ya biz sınava gireceğiz. Bu ne biçim bir şeydir? Bu ne biçim Çin işkencesidir? Ama ben zekiyim. Yapacağım. Bu soruyu yapacağız. Nasıl? Arkadaşlar bu tarz sorular bazen insanı hayattan soğutuyor, biliyor musunuz? Yani sınav esnasında okuduğunda zaten okuma 1-1,5 dakika sürüyor. Dolayısıyla moralimizi bozmuyoruz. Bazen şıklardan giderek çözebiliyoruz. Şimdi bakalım. Benden neyi sormuş? A tipi, yani A tipi odalar var, B tipi odalar var. Diyor ki iki tane aile var. Bunlar tatil yapmak istiyor. Gitmişler Antalya'ya, Bodrum'a, artık nereye gitmişlerse otelciye demişler ki bize iki tane oda ver. Bir tanesi A tipi, bir tanesi B tipi. Güzel. Adam diyor ki kardeşim diyor, A tipi normalde sen parayı bana vereceksin. 20 gün boyunca kiralayabilirsin. 20 gün boyunca kiralayabilirsin. B tipini kiralarsan 30 gün boyunca kiralayabilirsin. Yani 30 gün sonra iade etmek zorundasın. Aksi takdirde eğer günleri aşarsan A tipi için 150 TL günlük para vereceksin. B tipi için günlük 250 TL para vereceksin. Güzel. Kendimizi tatil yapacak adamın yerine koyduk. O zaman dikkatli olmamız lazım. Bu adamlar, bu iki aile de aşım yapmış belli ki. Yani baya bir aşmışlar günleri ve toplam 5500 TL para cezası ödemişler. Bize neyi soruyor peki? A tipi daire teslim alındıktan kaç gün sonra teslim edilmiştir? Zaten A ve B'yi aynı gün teslim almışlar. Aynı gün teslim etmişler. Dolayısıyla ikisinin kullanım süresi de aynıdır. Şimdi hemen buraya bakıyorum. Beynime diyorum ki kardeşim bana yardım et. Bak ben bunu artık sen boşuna orada durmayacaksın. Bana yardım edeceksin. Hangi şıklardan gidiyorum? Şıklardan gidiyorum, şıklardan gidiyorum. Hocam C'den başlıyorduk. Harikasın sen. Bakalım acaba cevap 50 mi? Yani burayı 50 gün boyunca kullanmışsa B'yi de 50 gün boyunca kullanmıştır bu iki aile. Şimdi A tipi ilk 20 gün zaten parasını vermişlerdi. Yani 50'den 20 çıkar, 30 gün boyunca ceza ödeyecekler. 30 günlük ceza. 50 gün boyunca B tipini kullanmışlar. Bakın iade süresi, B'nin iade süresi ne kadarmış? 30 günmüş. O 50'den 30 çıkar. 20 gün boyunca B tipi daire için ceza ödeyecekler arkadaşlar. Aşım yapmışlar, fazla kullanmışlar. Güzel. Bakalım toplam para 5500 çıkacak mı? A tipi günlük 150 TL, 30 gün boyunca aşım yapmışlar. Yani aşım yapmışlar, anladınız. 30 çarpı 150 kaç eder? 4500 TL oldu arkadaşlar burası. 20 çarpı B tipi günlük 250 TL para cezası. 20 gün boyunca para cezasını yapmışlarsa bunu 250 ile çarparsak ne olur? 20 çarpı 250 5000 mi eder? Yani bu ne çıktı? 9500 TL çıktı arkadaşlar. Eğer cevap C ise toplam 9500 TL para vermeleri lazım. Ama bize demiş 5500. O zaman cevap C değil.
Şimdi kendime soruyorum. Benim bulmam gereken rakam 5500 olmalı arkadaşlar. 9500 olmalı. Yani parayı biraz düşürmem lazım. O zaman cevap bu ve bu olamaz. Çünkü eğer bunlara gidersem daha büyük bir rakam bulurum. O zaman bakın C şıkkını deneyerek 3 tane şıkkı eledim mi? Evet, evet, evet. Devam ke, devam ke. Şimdi ya cevap ya A'dır ya da B'dir arkadaşlar. B'yi hemen deniyorum. Cevap B mi acaba? A tipi daire şurada deneyelim isterseniz. Özür diliyorum. A tipi daireyi 45 gün boyunca kullanmışsa B'yi de 45 gün boyunca kullanmıştır. 20 gün boyunca bu A tipi izin vermişlerdi. 45'ten 20 çıkar. Kaç oluyor? 25 gün boyunca ceza yiyecekler. B tipi daireyi, odayı 45 gün boyunca kullanmışlar. 30 gün izinli, 30 gün boyunca kullanım süresi vardı. 45'ten 30 çıkar. 15 günlük ceza var. 25 çarpı 150 kaç eder? 25 çarpı 150. Bu biraz zor arkadaşlar. Bu biraz zor. O yüzden özür diliyorum. Özür diliyorum. 25 çarpı 150 bilmem ne, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Biraz da zekiyim artık. Yani artık çalışmışım. Biraz uyanım. Bunu denemiyorum. Tamam, bunu denemek biraz sıkıntılı yani. Gördünüz yani 25 çarpı 150 bilmem ne falan, onu boş verin. Siz bunu deneyin. Ben kendime bunu deniyorum. Siz bunu deneyebilirsiniz. Valla ben bunu deneyeceğim. Bak şimdi A'yı deniyorum, tamam mı? A ve B'yi diyelim ki 40 günlük kullandı. Acaba cevap 40 mı arkadaşlar? Merak ediyorum. Hocam neden B'yi denemiyor? Ya kardeşim ben A'yı denemek istiyorum. Ah, sen kendine B'yi dene. Ben biraz uyanıklık yaptım. Yani 40'ı denemek biraz daha kolaydır. Bak şimdi A tipi günlük normalde iade süresi 20 gün değil miydi? 40 gün kullanmışsa 20 gün süre aşımı var. 20 gün süre aşımı var. B tipi daireyi 40 gün kullanmışlarsa normalde iade süresi 30 gündü. 40'tan 30 çıkar. 10 günlük süre aşımı var. O zaman A tipi günlük ceza 150 idi. 150 çarpı 20 kaç eder? 3000 TL buradan ceza geldi. Bak çarpmalar daha kolay oldu. O yüzden ben bunu denemedim. Tamam mı? Ondan sonra B tipi 10 günlük ceza var. 10 günlük ceza var. Günlük ceza 250. 250 çarpı 10 kaç eder? 2500. Valla bulmuşum. Valla bulmuşum. Çıktı bak. 3000 artı 2500 kaç oldu? Benim 5500 TL oldu. Cevabımız Adana o zaman. Tam da verdi ha. Tam bulmuşum. Cevabımız Adana. Yani bunu ya da bunu hangisi size kolay geliyorsa bakın ilk hamlemiz C'yi dene. İkinci hamlemiz A ya da B ya da artık geriye kalan iki şık hangisi ise onları dene gitsin. Yani hangisi sana kolay geliyorsa onu dene. Gidip de böyle zor Çin işkencesine girmenin bir anlamı yok. Sevgili arkadaşlar bakın sınav tarzı bir soru yine. Bir öğrenci bir günde her oturumu 40 ve 50 dakikalık 12 oturumdan oluşan bir ders çalışma programı yapmak için gerekli zamanı hesaplamak istemiş ve ilk oturumunun başından son oturumunun sonuna kadar toplam geçen sürenin 11 saat olduğunu görmüştür. Vay vay vay. Bu öğrenci hesap yaparken her iki oturum arasında 10'ar dakikalıkta molalar kattığına göre bu ders programının kaç oturumu 40 dakikalıktır. Yani zaten bu programı yapacağım. Bu programı çözerse birinci olur. Bu programı çözerse birinci olur. Yani programı boş ver. Ders çalışmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar C şıkkından başlıyoruz. Neyi sormuş bize? Bu ders programının kaç oturumu 40 dakikalıktır? Yani 40 dakikalık oturumlar var, 50 dakikalık oturumlar var. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Toplam 12 tane oturum yapmış. O zaman cevap C mi acaba? Kaç tanesi 40 dakikalıktır? 5 tanesi 40 dakikalıksa, 5 tanesi 40 dakikalıksa 12 oturumdan 5 tanesi 40 dakikalıksa geriye kaldı 7 tanesi de 50 dakikalıktır. Doğru mu? Evet. 7, 5 daha 12 oturum. Toplam dakikayı hesaplayalım. Şimdi 5 kere 40 burası kaç oldu? 200 dakika oldu. Artı 7 kere 50 kaç eder? 350 dakika oldu. Artı bir de molalar var arkadaşlar. Eğer 12 oturum varsa, 12 oturum varsa 11 defa mola vermiştir. İşte bunu da bilmemiz lazım. Valla bunu bilmemiz lazım. Arkadaşlar oran orantı n tane oturum varsa n eksi 1. Bir çubuğu n defa n parçaya ayırırsanız n eksi 1 defa kesmeniz lazım. Tamam mı? Yani orada mola kendinize çizin. Evet, 11 tane mola var. Her bir mola 10 dakikalıktır. O zaman 11 çarpı 10 110 dakikada toplam mola vermiştir. Toplam ne kadar sürmüş arkadaşlar? 11 saat. Ben dakika üzerine gidiyorum. 11 saat kaç saat dakikadır? 60 ile çarp 660 dakikadır. O zaman bunu neye eşitliyorum? 660. Bakalım 660'ı veriyor mu gerçekten? Bakalım. Normalde 660 dakikayı vermesi lazım. Bu hesapladığım cevap C ise anladınız. 200, 350 daha kaç eder? Bu biraz zor arkadaşlar. 550 mi? Çok güzel. 110 daha. Valla direkt buldum. Valla direkt buldum arkadaşlar. Cevap C. Eyvallah. Bakın bazen de direkt C deniyorsunuz ya, direkt çıkıyor yani, bu bizim sorunumuz değil. Ya hocam cevap C çıkmasa ama bazen de çıkıyor. Valla bazen çıkıyor. Cevap C'dir şu anda. Direkt denedim buldum yani. Cevap bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Eğer cevap C olmasaydı ona göre yorum yaparak iki tanesini daha eleyecektik. İkinci hamlede soruyu çözecektik. Sevgili arkadaşlar, yeni bir soru geliyor karşımıza. Bir çiçekte çalışan Ayşe dakikada 5, Buse ise dakikada 8 gül demeti yapmaktadır. Gelen bir sipariş üzerine Ayşe ve Buse ellerindeki gülleri eşit bölüşüp aynı, bak eşit bölüşmüşler. Aynı anda demetleri yapmaktadır. Güzel. Ayşe demetleme işini Buse'den 9 dakika geç bitirdiğine göre sipariş verilen toplam gül sayısı kaçtır? Aa, vay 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 vay. Hemen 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 C şıkkına odaklandım. Toplam verilen toplam gül sayısı kaçtır? Toplam 120 tane gül olsun. Acaba cevap C mi? Şu an düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, burada 120 tane gül varsa bunlar eşit bölüşmüşler. Kimler? Ayşe ve Buse. Yani 60 tane gülü Ayşe yapacak. 60 tane gülü de, gül demetini de Buse yapacak. Bu bir. Şimdi Ayşe dakikada 5, Buse ise dakikada 8 gül demetini yapıyormuş arkadaşlar. O zaman ben 60'ı 5'e bölsem kaç bulurum? 12. O zaman 12 dakikada bu işini bitirir Ayşe.
Buse ise 1 dakikada 8 gül demetini yapıyor. O zaman 60 tane gülü 8'e bölersek kaç buluruz? Valla bu çıktı çıkmadı. Vay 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 vay. 4'e böl 15, 4'e böl 2'ye 7,5 arkadaşlar. Yani Buse de 7,5 dakikada bitirir. Şimdi arkadaşlar 12'den 7,5 çıkarsa kaç olur? Burası kaç olur yaklaşık olarak? 4,5 gibi bir şey çıktı. 4,5 dakika çıktı. Ama bize diyor ki toplam 9 dakika erken bitirmiş. Pardon arkadaşlar, 9 dakika daha geç bitirmiş. Şu an gördüğüm kadarıyla 4,5 dakika daha geç bitirmiş arkadaşlar. Yani neredeyse iki katı daha eksik buldum. O zaman şöyle bir şey düşünelim hemen. Cevap C değil. Güzel. Peki cevap ne olabilir? Bence cevap iki katı arkadaşlar. Çünkü bakın şu şunun yarısı, bu da bunun iki katı. Hocam anlamıyorum. Bak ikinci teknik. O ilk başta anlattığım teknik geliyor. Eğer cevap Ceyhan değilse, o zaman düşünüyorum. 4,5 dakika burası 9. Doğru mu? Evet. Burayı ne yapmam lazım? Fazlalaştırmam lazım. Büyütmem lazım. O zaman cevap bunlar değil. Cevap ya budur ya budur. Hangisi hoşuna gidiyorsa dene bul. Mesela bu benim hoşuma çok gitti valla. Bak bu var ya. Ben hemen deniyorum. 240. 240'a eşit bölüşseler 120 tane gülü Ayşe alacak. 120 tanesini Buse alacak. Ben bunu 5'e bölsem, bunu da 8'e bölsem Ayşe 120 bölü 5 kaç o dakikada 5 yapıyordu ya. 120 bölü 5 24 eder. 120 bölü 8 15 eder. Yani bu 24 dakikada, bu da 15 dakikada bitirecek. Toplam gerçekten bakın 9 dakika daha geç bitirmiş oluyor. Cevabımız Edirne. Umarım faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Kameramın da şarjı bitiyor bir yandan, gözüm oradaydı sevgili arkadaşlar. Çok sıcak, inanılmaz sıcak. Sınava da çok az kaldı ve ders çalışmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Vallahi ders çalışmak zorundayız. Bak bu sıcakta ben ders çalışıyorsam vallahi siz de ders çalışın. Sevgili arkadaşlar, sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. Yorumlarda yazın. Eğer istediğiniz konular olabilir, bilmem ne olabilir. Sınava kadar yanınızdayım. Bir tane de deneme sınavı geliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.